Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı brownie lan.
Bitch, sit down.
Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Kalbimin ince sazı, bu fani senden razı gel.
Geceleri üşüdüğüm anlarda yanıma koşarak beni kor gibi yakmalısın. Vermem seni ellere vermem, Allah şahit.
altı yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin?
Çay içmeye gitmiştim. Mikro, e, modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm.
Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?
Hakkını helal etsin abi.
Anne. <laughs>
Ya ananın da senin de ne var gene ya?
Anne ben Van kedisi miyim yoksa Sibirya kedisi miyim?
Ee, valla anneciğim seni Suriye'den getirdik.
O neyle ben Suriyeli miyim şimdi?
Sen kendini cins bir kedi mi sanıyorsun? Hiç aynaya bakmadım. Uzatma kablosuna benziyorsun aynı.
La üstümden kalksana boğulacağım. <laughs> Ay.
Bir daha ne el kaldıracak mısın? Pes mi ha?
La Amerikan güreşi mi oynuyoruz burada? Senin gibi annem olacağına bir tane fincan takımım olsaydı daha iyiydi aminim. Abo anne Allah'ını seversen kalk, gözümün önü karardı şerefsizim.
Ayten Mırracan'ın nakavt ettim. <laughs> Aha baban geldi.
Ne oluyor lan burada?
Baba iyi ki geldin. Annem kulağıma bıçak sokup çevirdi.
Abo vallahi yalan söylüyor Şefik.
Allah belanı versin Ayşe.
Son, iki, üç, dört. Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerini doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı?
Merhaba amca, ne oynuyorsun? Ben de oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Şimdi sana soru soracağım. Bu hayatta geri dönüşü olmayan şey nedir?
Senin hayata gelmen.
I shall call it Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey.
I like
big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, and the city boys.
Mm.
Fuck you, my child is completely fine.
Bana sürpriz yaptın değil mi? Ama ben dayanamam, mutlaka görmeliyim.
Çık dışarı. Çık! Sizin babanızın çiftliği değil burası.
Give Pixie a kiss. Oh, you love Pixie? Mm-hmm. Smile for Nanny.
Okay, okay.
Hey, ne haber? Götünü sikeyim.
Adın ne?
Molarga.
U ne ya? Geri zekalısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle. Giganke sence beni seviyor mudur? Allah belanızı versin.
It's not Christmas! It's not Christmas! What? What do you want? What is it, monkey?
Ben sevmiyorum.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Ama şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden ben sevmiyorum?
It's Britney, bitch.
Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet.
Söylemedin mi? Yani hiç mi?
I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I wrote for you.
Elephant, elephant, put in and fire. Give the girls and make them cry. When the girls came out.